Selamlar herkese. Ee, bir önceki videomuzda e, kurulumlarımızı yaptık, tanımlamalarımızı yaptık. Ee, süt pastörizasyonu uygulamamızda e, kullanacağımız e, cihazların e, atamalarını yaptık. E, şimdi ise dilerseniz e, sayfamızı oluşturmaya geçelim. E, öncelikle sol taraftan e, page sayfamızdan e, Create New Page diyoruz. E, buradan e, farklı tipte bir sürü e, altyapılar var. E, ama biz buradan ilk başta e, normal olanı seçeceğiz. E, burada normal e, tab, tab style bir olacak. E, bunlar gene e, default olarak kalsın. Şimdi OK deyip sayfamızı oluşturuyoruz. E, şimdi bir e, sayfamıza bakalım. E, bizim burada e, belli e, cihazlarımız var. E, burada santrifüj e, cihazımız var. E, işte silolarımız var. E, balans tankımız var. E, sonra işte ısıtıcı e, tüplerimiz var. Şimdi bunların e, şekillerini e, oluşturmaya geçelim. Öncelikle e, şu şekilde yapalım. Şimdi öncelikle e, silo karış, silolarımızı seçelim. E, buradan e, tank bölümüne geliyoruz. Buradan e, tank tall large'ı seçelim. E, buraya koyalım. E, boyutu bizim için yeterli. Şu anda değiştirmemize gerek yok. Şimdi diğer e, tank seçelim. Buradan tank silindiri kısmından tank large'ı seçip onu da okeyleyelim. Evet, onun da büyüklüğü bence ideal. E, bunu da buraya koyalım. Şimdi santrifüj cihazımızı seçelim. E, buradan küçük olanı seçelim. E, bence yeterli büyüklükte. Şöyle koyalım. Yavaştan da cihazlarımı hani koyacağım yerlere göre ayarlıyorum ki daha sonradan tekrardan uğraşmayayım. Ee, şöyle bir daha bakalım. Santrifüj cihazımızı koyduk. Ee, Alfas karıştırıcımızı koyduk. Silomuzu, tankımızı koyduk. Ee, şimdi ise e, bu balans tankımızı e, koyalım. Yalnız bunu e, Vijeo Citect'in e, kendi e, kütüphanesinde olmadığı için biz bunu dışarıdan e, ekleyerek yapacağız. Onu da e, şurada görmüş, şuradan <clears throat> e, file'dan import ederek yapacağız.
Import'a giriyoruz. Bakın burada daha önceden ben eklediğim gibi e, burada e, cihazlarım çıkıyor. İlk başta balans tankımı koyuyorum. Open diyorum. Buraya geldi. E, birazdan arka planı sarı yapacağım için, e, yani bu e, arka plana uygun yapacağım için şu anda e, arka planı değiştirmemiştim daha önce. Şimdi buna göre değiştireceğim. Onu da şu şekilde yapıyoruz. E, Page Properties'tan Appearance kısmına geliyoruz. Burada Page Color kısmı var. Buradan e, şu e, örnek al tarzında bir e, şey var, şekil var. Ona tıklayıp istediğimiz rengi seçip daha sonradan e, buradan sağdan onayladığımızda bakın arka planımız gördüğünüz gibi e, bu cihaza uygun oldu. E, güzel de oldu. Bu kenardaki boşluklar gitmiş oldu. Bunu şu şekilde koyalım şuraya. Şu şekilde. E, şimdi diğer cihazımızı ekleyelim. Kolin tüpümüzü ekliyoruz. Şöyle küçültelim. Çok büyük şu anda. Biraz daha küçültelim. Bu şuraya koyalım burada. Tekrar import edip bu sefer de homojene tankımızı koyacağız. Bu da çok büyük. Şu şekilde küçültsek, biraz daha küçültelim. Şu şekilde şunları da ayarlayayım şöyle. Biraz daha küçülteyim. Bunu biraz daha küçülteyim. Bunu buraya koyayım. Santrifüjümü biraz daha küçülteyim. Şurası uygun gibi. Bir daha bakalım şeklimize. Evet, santrifüjümüz, karıştırıcımız bu şekilde. Tamam, bence yerleri çok da kötü değil. Şu anda bence yeterli. Ee, tamamdır. Ee, daha sonra ekleyeceğimiz cihazlara bakalım. Bunu ekledik, bunu ekledik, bunu ekledik, bunu ekledik, bunu ekledik, bunu ekledik. Tamam, şimdilik e, bunları eklememiz yeterli. Evet, e, şimdi kontrol ettim. Şuradaki ısıtıcıları unutmuşum. E, onları yapalım şimdi de. Şuradan bir dikdörtgen alıp şöyle Seçelim. Ee, şimdi buradan e, çizginin e, bu line kısmından bu çizgiyi ayarlayabiliyoruz. Ee, biz buradan bu kenarındaki çizgilikleri istemediğimiz için buradan gelip e, no fill dediğimizde, onayladığımızda bakın çizgisi gitti. Buradan e, boyama için de e, fill kısmına gelip e, buradan rengini e, böyle e, ısıtma tüpleri olacağı için e, kırmızı yapacağım. Onayladığımda bu şekilde e, bir görüntü oluşuyor. E, şimdi bundan e, benim bakalım bir, iki, üç, dört taneye ihtiyacım var. Şimdi bunu e, tekrardan oluşturmak yerine bunu C T R L C ve C T R L V yaparak, yani kopyala yapıştır yaparak tekrardan oluşturabiliyorsunuz. Bir tane daha koyacağım. Bir tane daha koyacağım. E, bu şekilde bunları e, yapabiliriz. Daha sonrasında e, aralarına böyle farklı alanlar olduğunu belirtmek için e, tekrar e, bir dikdörtgen alıp şu şekilde e, tekrardan e, buna e, no fill diyeceğim. E, apply diyeceğim. E, tekrardan gitti. E, yine içine dolduracağım. Yine oradaki gibi kahverengi yapalım. Onaylayalım bakalım. Aynen. Güzel oldu. Tamam. Bu benim için yeterli. Ee, yine tekrardan bunu kopyala yapıştır yapacağım. Yapıp buraya koyacağım. Buraya koyacağım. Bir tane daha alıp buraya koyacağım. Şimdi bunları e, ayarlamaya çalışıyorum. Şöyle bir daha kaydırayım. Bu şekilde kaydırayım. Tamam. Bir tane de sonuna ekleyelim. Şu şekilde koyalım şuraya.
Ee, şimdi e, bunu da oluşturduk. Ee, burada e, bir üç D efekt eklenmiş. Ben onu eklemeyi unuttum tabii. Şimdi onu şu şekilde şu kenardan üç D efekt bölümünden e, buradan farklı farklı e, derinlik veya işte yükseklik ayarlayabileceğimiz şeyler var. Biz burada e, derinlik ayarlayalım. Şöyle biraz e, deneyelim. E, bakalım ama burada ne yapılmış. E, ona göre yapalım. Burada biraz e, yüksekliğini e, ayarlayalım. Rengini de e, ona yakın bir şey belirleyelim. Şöyle biraz açık renkli olsun. Şöyle deneyelim. Evet, bence yeterli. Güzel oldu. Ee, bunu hepsi için uygulamak yerine bunları siliyorum tekrardan. Biraz beni uğraştıracak ama C, Ctrl V ile tekrardan alıp yerlerine koyabilirim. Evet, bu şekilde e, yapabiliriz. E, şimdi evet, bunu e, sonuna da eklemeyi unutmuşum. Onu da hemen ekliyorum. E, ekledim. Şimdi bunları görüyorsunuz. Hepsi e, tek bir parça halinde değil. E, ayrı ayrı duruyorlar. Biz bunları e, tek parça haline getirebiliriz. Yani bir grup yapabiliriz. O yüzden bunların hepsini seçip buradan Arrange kısmından e, grup diyorum ve bakın hepsi şimdi tek bir parça halinde hareket edebiliyor. E, şu şekilde ayarlayalım yerini de. Şu şekilde şuraya doğru yerleştirelim. Şimdi de borulamaya geçelim. Ee, şurada e, borulama için bize bir e, e, pipe diye bir tane e, yerimiz var. Oraya tıkladığımızda e, borulamamızı yapabiliriz. E, öncelikle bakalım. E, silo tankımızdan balans tankımıza bir e, borulama yapalım örnek olarak. Daha sonra ben o borulama işlemlerini size şimdi başlangıç olarak göstereceğim. Daha sonra tamamlanmış haliyle devam edeceğiz. Ee, buradan bunu seçiyorum. Ee, daha sonra buradan tutup e, ama bırakmamanız lazım. Çekiyorum. Ee, daha sonra E, buraya kadar indiriyorum. Sonra buraya kadar çekiyorum. Sanki şuraya geliyormuş gibi, orijinal olacakmış şekilde. Şu şekilde çift tıklıyorum. Şimdi burada e, yine rengini ayarlayabiliyorsunuz. E, buradan e, Eye Color'dan rengini e, bizim rengimize göre ayarlayalım. Yeşil yapsam aynen çok yeşil oldu. Biraz daha açalım. Turkuaz yapalım. Ya bunlar tamamen e, size kalmış. Hani e, kendi zevkinize göre e, nasıl bir e, şey seçmek isterseniz e, onu seçebilirsiniz. E, borulama. Ben bu şekilde bir e, renk seçeceğim. E, daha sonra büyüklüğünü buradan ayarlayabiliyorsunuz. E, bu borular çok büyük olduğu için biraz küçülteceğim. E, biraz daha küçülteyim. Hani kendi sisteminize göre nasıl uygunsa e, o şekilde yapabilirsiniz. E, bir tane daha küçültsem herhalde daha iyi olacak. Bir tane daha küçülteyim. Yok, on iyi galiba. Aynen. Ee, on iyi. Tamam. Ee, bunu da yaptık. Yok, sekiz yapalım. Aynen. Daha sonra çünkü çok fazla boru geçecek buralardan. Onlar e, bayağı zorlayabilir bizi yer olarak. Ee, şimdi buradan e, tekrardan e, şu balans e, tankımızdan şu tüpümüze kadar olan bölümü yapalım. Balans tankımızdan şu şekilde geliyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Sonra e, bunun tekrardan e, rengini e, ayarlayabiliriz. E, yine buradan bu işaretten tutup rengini kolayca ayarlayabiliriz. E, büyüklüğünü de e, altı yapalım bence. Çünkü burada çok fazla boru dolanacak. Bunu da onayladık. Devam edelim. Şöyle bakalım. Şu, şu ısıtıcıya gidecek olan bölümleri yapalım. Buradan tekrar alıyoruz. Bir daha bakayım. Evet. Şuradan şu şekilde alıyorum. Şu şekildeydi sanırım. Aynen.
Şu şekilde rengini yine tutup buradaki rengi seçelim. Onaylayalım. Ama ben bunu biraz yuk- yukarı çizdim galiba. Bunu sileyim. Ee, daha güzel yapayım. Şuradan şu şekil tutup şöyle üçgen yapalım ki görsel açıdan da güzel olsun. Tamam. Ee, bunun tekrar dediğim gibi rengini seçeceğiz. Ee, rengini seçip bunu da onaylayalım. Ha, şimdi e, burada e, devam edeceğiz. Bakın buraya koymuşuz. Buraya, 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 buraya. Yani hepsine koyduğumuz için e, yine burada bir kopyala yapıştır yapabiliriz. E, onu da göstereyim. E, daha sonrasında ben borulama işlemlerini bitirip biraz kaydı yanlışlıkla. Heh. Bunu alıp buradan buraya koyuyorum. Bir tane daha basıyorum. Bunu alıp buraya koyuyorum. Bir tane daha alıyorum. Buraya koyuyorum. Ee, şimdi bakalım. Buraya, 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 buraya koymuşuz. Hmm. Ha, şimdi alt taraflara koyacağız. Bunun için de e, güzel bir e, işlem yapacağız. E, şurada görüyorsunuz tekrardan Arrange kısmında e, mirror var. Bu aynalama demek. E, bu görselin tam olarak aynadaki karşılığını bize verecek. E, şimdi şu şekilde bunu tekrardan kopyalayıp e, şu aşağıya koyayım. Şimdi bunun aynadaki görüntüsünü alacağız Arrange kısmından. Mirror deyip e, vertical olarak yaptığımızda bakın bu vertical dikey olarak e, aynalama. Horizontal'da e, yatayda e, yani yana, e, sağ sol olarak aynalama yapıyor. Biz burada vertical seçeceğiz. Buradan onaylıyorum. Bakın e, yine e, aynı şekilleri elde ettik. Bu şekilde bunları biraz yukarı çıkarıyorum. Çünkü buraya daha sonra, ha, pardon, bunları değil, bunları aşağı indirecektim.
Evet, bu şekilde. Ee, şimdi ben e, bunları bütün buradaki borulama işlemlerini yapayım. Yani göstereceğim başka bir şey kalmadı. Sadece burada aynalamayı gösterecektim. Borulamanın nasıl yapıldığını gösterdim. Ben bunları bir yapayım. Daha sonra tüplerimizi, şeylerimizi, vanalarımızı falan koyacağız. Ee, bu şeyleri, borulamaları bitirdikten sonra kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar, borulama işlemini tamamladım. Ee, şimdi bu videomuzun e, sonuna geleceğiz. Ee, son olarak e, bunu kaydedelim. Save diyoruz. Buraya pastörizasyonun past ismini veriyoruz. Ve OK diyoruz. Evet, kaydetti. Yine de her ihtimale karşı bir de compile edelim. Bakalım herhangi bir hatamız var mıymış? Gördüğünüz gibi herhangi bir hatamız da yok. Ee, şimdi bu videoluk da bu kadar. Bir sonraki videodan devam edeceğiz.